Merhaba kıymetli komşularım. Hayatınızı, Zeytinburnumuzu güzelleştirmek, güveninize layık olmak için çok çalışıyoruz. İşimiz bu elbette. İşimizi seviyoruz. Hele böyle günlerde daha da çok seviyoruz. Evet, tahmin ettiğiniz gibi güzel bir haberim var size. Deniz manzaralı, lezzetli, harika bir haber. Yeni bir sosyal tesis. Burada Kazlıçeşme Sanat'ın Zeytinburnu Mozaik Müzesi'nin hemen yanında. Restoranı, kafesi, manzarası, ortamı, havası her şeyiyle harika olacak. Ailece geleceğiniz, iyi vakit geçireceğiniz yeni bir mekan. En küçük detayına kadar özenle çalışılmış bir proje. İnşaatı başladı, kısa bir sürede bitireceğiz inşallah. Zeytinburnumuza, hepimize hayırlı olsun.